Nedim'in iyileşmesi ne demek? Bunu tek bir an için bile unutma. Eğer unutacak olursan sahip olduğun her şeyi unut.
Ha sen babamdan bahsetmiyorsun. Sen paradan bahsediyorsun. Bu köşk, şirket, bankadaki milyoncuklar. Yani üzerine oturduğumuz ama aslında Nedim'in olan her şeyden bahsediyorsun değil mi? Her şeyi unutayım anne.
Kendine gel. Bu saçmalıklarını biri duyacak olsa.
Bizden korkardı anne. İnsan para için neler yapmıyor değil mi? Özellikle böyle uçsuz bucaksız bir para için.
Ben hiçbir şeyi para için yapmadım. Ne yaptıysam senin için yaptım. Ne yaptıysam oğlum için yaptım.